Player of Legends seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, şey craftlayacaktım ben yani. Aa, ooo. Balık balık balık.
Balık tuttun mu akşama yedik.
Bir tane somon tuttum, hepimize yeter.
La getirdim domuzu, çitin önünde bekliyorum. Gelin çiti açın lan. Ama öldürürüm ben şu an domuzu.
Dur bekle.
<laughs> Gelin yoksa domuz öldür.
<laughs>
Aynen öyle. Al bu sefer de... Aa, kendi girdi lan içeri.
Şimdi ne kalmış, bir dakika bakalım.
Tamam.
Vurdum attım içeri.
Şimdi bir tane resim kaldı. Bir tane çiçek altlığı kaldı. Bir de glowstone kaldı. Oha, glowstone nasıl getireceğiz?
Ben getirdim.
Tohum nerede lan? Tohum düşmedi içinden. Buğday düştü.
Abi glowstone diyorum ben sana.
<laughs> Dur oğlum şu an.
Dur, çiçek altlığı yapmayı bilmiyorum ben.
Çiftleştirmeyle uğraşıyorum şu an.
Neyi?
İnekleri çiftleştiriyorum.
Ha, flower. Aa, çiçek altlığı çok basitmiş lan.
Çiçek attığını ne yapacaksın sen? Görev mi istedin?
Bota nasıl biniliyor lan?
Aynen, görev istiyorum ben.
Bu sefer de binemiyorum.
Sağ tıkla.
Olmuyor. Bak sesi duyuyor musun sesi?
Şurada kill olacak. Tamam, yapma yapma. <laughs> O sesi.
Abi gece oldu. Gelin istiyorsanız eve.
Hı. Domuz olmadan gelmem. Hadi domuz, seni geceden koruyacağım.
Sen bilirsin.
Zaten üzerimde o kadar çok item yok. 42 tane wood var önemli olarak.
<laughs> 42 tane motor. Hiçbir şey yokmuş canım ya. Zaten şu kıt survival adasında. Ne yapacağız ki odunu?
Sen şu o ağaç şeylerini görüyor musun?
Yani
Yeni yeni dikilmiş. Lan dipte bir tane skeleton'a benzer bir şey gördüm. Ama suyun dibinde yani. Tabi adam undead ya. Nefes almaya ihtiyaç duymuyor ki. Domuzun kafasına kafasına biniyor. O eğer nasıl yapılıyor?
amaç. Şimdi bir espri yapacağım da. Yapmak istemiyorum.
O nasıl yapılıyor ya?
Espri mi?
Hayır, ha şuradan yapıyordu.
Hı hı.
Yeah.
Kanka bu odunlar lazım mı?
Odunlar var.
O odunlar var ya, odunlar. Ha. Kaçtı la domuz, kaçtı. Ah odunlar ha. Getirdim ikinci domuzdan. Gel çabuk. Çitçi başı.
Ciddi ciddi. <laughs> Ciddi başı gitsene bak.
Ha.
Gülü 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 gülü. Zıpla domuz. Zıplamazsan vuracağım kıçını. 3'e kadar sayıyorum. Kaçmayacaksın, zıplayacak.
Beyler bir tane glowstone lazım sadece şu an.
Ha şimdi ama sanırım Nether'a gitmemiz gerekiyor.
Abi ben buraya bir yere kapı yapmıştım.
Sudan cave spider çıkıyor beyler, dikkatli olun. Ne olması gereken benim ya, neyse.
Ya şu sarı şey nereden çıkıyordu ya?
Aa buldum.
Glowstone yapmak için sarı şey nereden çıkıyordu?
Kim kırdı lan çit kapısını?
Bilmiyorum.
Ben değil.
Sen içeridesin, sen kırmışsındır büyük ihtimalle. Ya bu domuz da ne inatçıymış.
Oğlum.
Diğeri sudan çıkmıyordu, bu zıplamıyor ya. Ne kaçtım be.
Lan ben buraya kapı yapmıştım ya.
Aa, bir tane daha spider geliyor. La ben açlıktan öleceğim, bu domuzu öldüreceğim ya, yiyeceğim.
Oğlum onu öldürme lan. Burada bir sürü inek var.
Beyler.
Gel onu o zaman şunu çıkar lan, benim kafamı bozdu ya.
Glowstone çıkartmamız gerekiyor.
Gel şunu çıkar.
Ya bırak dursun orada.
Lan niye dursun? Bak su fetişi olan domuzlar.
Sen ne yapacaksın?
Ben diyorum glowstone bunlar hala kapışıyor ya.
Girmiyorsa bırak, yarın bir gün sokarız. Aha.
Evet, 1,5 canım kaldı, açım. Gebereceğim biraz.
Diğer domuz da firar etti.
<laughs> Her firari domuz bir et demektir beyler.
<laughs>
Şurada dursun ya aman.
O suya atlıyor. O suyu çok seviyor.
<laughs>
Vallahi diyor. Neyse, inekleri daha çok sevmiş sudan. Bu nasıl firar etti ben onu anlamadım.
Ya. Ya çit kapısı nerede bulamadım. Çiti kırıp geçeyim dedim. O da benle beraber çıktı gitti.
Onun yerine altına bir şey koysaydın ya.
Yoktu işte.
Tık. İşte böyle bir şey.
Ya ben kapı yapacağım ya. O ne lan?
Attım, attım o domuzu içeri.
Paşa'ya bak, kendine iron set yapmış herif. Ayıp ya, nankör herif.
İç işte.
Ya oğlum.
Sanki çatışan kendisi.
<laughs> Ben şimdi madene geri ineceğim.
İşte bunlar hep nankörlük işte. Lan be.
Zombi geldi işte bana da.
İnsan arkadaşını düşünür azıcık. Ayıp.
Hiç.
Terbiyesiz.
Abi Ege'den beklenecek şeyler bunlar.
Siz herif.
Gidin glowstone bulun öyle gelin.
Sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs>
Baksana abi. Bak kardeşim, yukarı çıkmıyorsun diye sana vuruyorum. Çıkarsan vurmayı keseceğim.
Yalnız yemek var mı cidden ya?
Yok.
Şu an 0 yemeğim var.
Zombi eti yiyorum o zaman.
Ye bana ne?
Ne yiyorum o zaman dedim. Aa lan attım diğerini de içeri. Heh, git çiftleş. Attım domuzu da içeri kanka.
Yanımıza torç da alalım da bari dungeon falan çıkarsa ışık yapıp kurtuluruz.
Ha. Enderman geldi, kaçın. Enderman geldi lan, Enderman geldi.
Tahtanız var mı? Tahtanız var mı?
Hı.
Var.
Çıbık ver, çıbık çıbık. Çıbık istiyorum.
Al. Lan cephanelik var chest'te.
Oğlum cephane lan ne yaptıracağım? Ha, onunla alakası yok.
Lan dışarıda Enderman var beyler, söyleyeyim.
Lan koyun olsaydı yatak yapardık ya.
Koyun olsaydı.
Çiftçi başı al şey tohum.
Tohum.
Çiftçi başı. Tohum işte gör.
Ben niye koyun istiyordum? Lan resim yapmadık.
Bana yemek lazım. Yemeği olan var mı?
Aa bu ne ya?
Oğlum.
Bir dakika abi dur.
Bir tane koyun bulmanız lazım.
Niye?
Bir tane resim yapmadık. Görev istiyor.
Koyun yoktu. Koyun yoktu ki hiç. Adada.
Bulacağım bir tane, olmaz.
Adada koyun yok diyor.
Görev koyunu anlamıyor
Bana koyun bul diyor.
Koyun günah, koyun günah.
oğlum, bulacağım. Hadi lan oradan.
Lan yemek verin lan. Hayvanlar.
Sanki bizde var da biz vermiyoruz ya.
Ben buraya itemleri atacağım, gideceğim.
Oha!
Öleceğim. Enderman'i gördün değil mi?
Ya abi bu ne ya? Hayır, çiftliğin içine creeper girmiş abi.
Hadi be.
Onu nasıl alacağız oradan? Sen ne yapıyorsun lan?
Orasını siz düşünün.
Ölmeye gideceğim. Canım az, yemek yok.
<laughs> Sakın creeper öldürme kendini sakın. Hayvanların hepsi gider.
Creeper nerede?
Gitme sakın, hayvanların hepsi ölür.
Okla mı öldürelim? Ne yapalım?
Oklu öldürün.
Lan şey yapıyor bu. Enderman eline küp almış. Sen de mi ev yapacaksın lan? Güzelim.
Onu da bir ev inşa ettik de yazıktır günahtır, sokakta kalmış garibim.
Hep öldüm.
Ha, öldürdü vallahi. Lan sen ne ara geldin?
Uzakta dur lan, Allah'ın belası. Şimdi fitili ateşliyle.
Creeper öldürdüm.
Heh. Gir içinden itemini al varsa. Ya da alma boşver, sen bir şey yapıyor. Cimri Ege. Biz adama cephanelik veriyoruz, adam bizi kendine bütün iron set yapıyor.
Ben görevi bitirmeye çalışıyorum. Siz 2 saattir farmla uğraşıyorsunuz. Yemek yok lan ortada.
İnek kestim, bir tane geliyor.
<laughs>
<laughs>
2 saattir mine'dayım.
Stickler. Oğlum bütün stickleri sana verdim. Sen de aldın gittin lan. Şimdi iron kazma yapacaktım, altın çıkaracaktım.
Ege bir tane et pişiriyorum, gel al.
Efendim. Artık çok geç.
Stick var mı?
Stick.
Kendimi madenlerin derin kollarına attım.
Stick olan var mı? Çubuk oğlum ne?
Al.
Ver. Heh. Bu mudur yani?
Ne kadar istiyorsun?
Bir tane daha. Ya iki tane daha daha doğrusu. Evet, at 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 at.
Al. Sabah oldu.
Sabah gibisi yok ya. Iron olan var mı? Bir tanecik.
Büyüyen ağaç yok.
Lan ine ine bu kadar mı inmişim anasını satayım.
Evet.
Yine aynı yere mi inmişim anasını satayım.
Evet anasını.
Ne çok sattın sen de ya.
Satan satan.
Satanist.
Terbiyesiz.
Sıçtım yine.
Geçen yine espri patlatamıyorum.
Geçen yine sen de o kadar berbatsın.
Bunlar hep Ege'den alma işte.
<laughs> Denizin ortasındaki bot kimin lan?
Benim <laughs> geri binemedim ya.
Yankı'nın kimin olacak?
<laughs> Geri binemedim dedim ya. <laughs> Git al senin olsun, ne diyeyim. Tepe tepe kullan.
Dur alayım gelim onu.
Sen misin lan iron set yapan?
Lazım olur.
Ben kendime gold set yapacağım.
Ezme.
<laughs> Aa, Gold'dan set mi yapılır lan?
Parlaması yeter lan, ben gecenin güneşi olacağım.
Dikkat de gece sana şey yapmasın, anlarsın ya.
Enderman'le sen kapışırsın o zaman artık.
<laughs>
Abi. Ne ki Enderman dediğin yani. 3 tane vurunca ölüyor.
Buna nasıl binemedin lan? Direkt bindim.
Sağ klik yapıyorum bilmiyor. Ne yapayım? Sağ
Ben yaptım, bindim.
Abi o witch'ten bulmamız lazım.
Sesi duydunuz yani. Az önce bulmuştum. Sen salak gibi kay.
Bir tane değil. Hayır, onu öldüreceğiz zaten de. Bir tane değil abi, bayağı bulmamız lazım.
Niye?
Glowstone istiyor ya da obsidian kazıp cehenneme gideceğiz.
Gidelim.
Cehennem mi? O zaman kova yapın.
Kova var zaten.
Baba sana girsin.
Ha, getir aşağı lav al.
Oğlum sesler var burada bak.
Ben ağaç kesiyorum valla. Hiç uğraşamam.
Dipten çıkacak vuracak bana, korkacağım sonra ya.
Puffy bağırıyor gene.
Hafif karıştırma.
Puffy'yi boş ver ya. Puffy'yi bu işten uzak tut. Ege sen neredesin Ege?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Nerede oldun? Senin nerede oldun?
Çıkıyorum geri işte.
Oğlum buralarda bir yerde ben altın bulduydum. Bu tren yolları falan nerede? Ha burada işte. Aa mantar buldum lan. Mantarı neyle alıyoruz?
Al al. Elle vur.
<laughs> Neyle alıyorsun?
Kılıçla vursa olmaz mı?
Olur.
Tamam aldım. Ne işe yarıyor? Yiyor mu?
Mantar çorbası.
Nefret ederim.
Peki sade yersen?
Kremalı mantar çorbası.
Sade yersen.
Ondan hayli hayli nefret ederim.
Ama Knorr'u.
Okulda çıkıyordu bir ara.
Ben çok seviyorum. Bana getir, ben yerim.
Knorr'un değil de Knorr'un olsa acıdan duramaz. Kırık değildir. Kırık olsa duramaz.
Oy oy oy.
<laughs>
Bence bu bölümü silelim.
<laughs> Kanalı kapatalım abi.
<laughs> Hiç gerek yok.
O kadar sıçmadım ama ya. <laughs>
Ya bak ya.
As. La fake verdim skeletona gitti lava atladı lan.
<laughs>
Bu kadar mı değerliyim lan? Evet, lava odun koyunca odun yanmıyor benim. Ama sen aşağı düşünce yanıyorsun. Öldüm. Altınlar gitti.
<laughs> Kim verdi lan bunu altın?
Kendi aldı.
Ben de aldım. <laughs> Ama ironlar da gitti sonra.
Full zarar ziyansın ya.
Aynen.
Git uyu lan.
O cephaneyi sana kim yaptı lan? Ha?
Sanki şey yaptı.
O botları sana... O domuzları içeri kim aldı? O ağaçları kim kesti?
Tamam da niye lava atlıyorsun?
Domuzuna başlatma domuzunu.
Kanka odunu koydum. Bir yere koymamışım, görmedim.
Bu da lav fetişçisi.
Ondan sonra her şey zincirleme olarak. Tren çüf çüf sesi duydum lan. Ama çüf çüf değil, çüf oldu sadece.
Sen çok film izliyorsun herhalde. Allah.
Kim lan o hıyar yiyen?
Yerde la bu.
Allah. Bu biraz sıkıntı.
Tavuk. Ama işte hele yani yok.
Ölsem sıkıntı olur bence. Bence beni öldürtmemelisiniz.
Niye?
Ne diyorsun sen ya?
Abi aldı bütün itemleri sonra gidiyor ya.
Tamam, çıktım tepeye.
Kazma ya.
Oradan mı çıktın lan?
Merhaba. <laughs>
Ulan ben bir yerden girdim, başka bir yerden çıktım.
Sen suyun içinden mi çıktın lan?
Evet.
<laughs>
Baya derinlerden geldim.
Beyler bu yalnız doğal maden vardı ya, denizin altına inmiş ya. Yukarıyı bir kassak boğulacak.
Ben daha demin o şekilde çıktım. <laughs> Kovayı ne yaptın? Lan ayrımları ne yaptın?
Gitti dedi ya.
Oğlum.
Şu an onları arıyorum. Yok oluyor muydu?
Lavın içine düştün artık.
Lava değerse yanar.
Yapacak bir şey yok.
Ha o zaman yok oldu.
Oğlum lan kova yapacaktık ondan.
Lan kova vardı ya.
Ver kovayı.
Ben de değil işte, gördüm ben kovayı.
O kova değil, o flower pot.
Kesti de.
O ses neydi lan?
Çerez yiyor yani.
Hayır. Şey.
Havuç.
Tavur. Ben sağlıklı beslenirim. Senin gibi değil.
<laughs> Biz de çerez yiyoruz zaten.
Hasiktir Creeper kaçın.
Geber.
Elimde bir şey yok.
<laughs>
Pas sokak.
Tepkiye bak abi.
Patla lan. Sol iç.
Za. Hiçbir şey olmadı ki. Zombi sesleri arasında hunharca lava düşürdüğü itemleri arayan Yankı sonunda buldu. Ama geriye sadece
Şu evi bir düzeltin lan.
Dur şimdi düzelteceğim bunu.
ve iron'lar gitmiştir. Geri gelmemek üzere.
Peki bir şey soracağım. O kadar iron'ı niye yanına aldın?
2 tane iron kazma aldım lan sadece.
İki tane iron kazma aldın.
Evet.
Miner benim, ben bile bir taneyle geziyorum. Sen iki tane alıyorsun.
Aha.
Bayağı iyiymiş ya.
Çünkü ben bir mine'a girdiğimde geri çıkmıyorum abi.
Ha biz geri çıkıyoruz hemen.
Evet.
Ha o.
Çünkü bir tane alıyorsun işte. O yüzden.
Bu sesten hiç hoşlanmadım.
Örümcek seslerinden.
Ben de.
Creeper sesiydi de.
Boru sana girmiş çalışıyor. Boru sana, boru sana, boru sana.
Kanka yalnız boru girdiyse sıkıntı ya.
Yemeği olan var mı lan?
Hayır, boru girmemiş, boru sana girmiş.
Beyler.
Hı.
Yemeği olan var mı?
Mantar var, yem mi?
Yok eyvallah. Allah. <laughs> Laptop düşüyordu lan.
Oha.
<laughs>
Allah aşkına.
Ağaçlardan hep elma düşerdi, şimdi düşmedi.
Elinizi kullanmadan havuç yemeye çalışın. Has skeleton. Bir kılıcım biliyor. Kılıcım varken zor alıyordum. Ha, biraz daha kolay.
Yavaş ya hayvan. Adam hunharca yiyor ya. Zombi etini mi yesem ne yapsam ya?
İyi iyi.
2 tane zombi etim var. Aa elma varmış.
Asiktir. Yani o sesler buradan geliyormuş demek.
Güzel.
Lan.
Ne bağırıyorsun hayvan? Anladım.
Za bir creeper'ı patlatıp ikisini birden öldürdüm.
O benden gelmedi yani. Abi o değil de. Bu obsidian altınla kazmayla çıkmıyor muydu ya?
Altını kaybettik.
Üstünü bul.
Abi asın şunu. <laughs>
<laughs>
Editle yok edin. Aa, iron buldum.
Abi obsidian nasıl kazılıyor? Sadece şey mi? Elmas mı?
Galiba.
Abi şaka mı yapıyorsun sen?
Bilmem ki.
Biz nasıl glowstone yapacağız?
Ne bileyim oğlum.
Elmas bulacağız.
Aha oldu.
Çok mu zor sanıyorsun?
Buldun mu? 3 tane bulunca haber ver.
Buluruk.
Bul direkt TP'leyeceğim yani TP. O kadar değerli şu an.
Iron buluyorum.
Iron ne yapayım?
Iron'la da gold yapıyorsun. Gold'la da bir şeyler yaparsın.
Iron'la diamond da kesiliyor.
Üstüme atlayan şey... Oha lan. Ha, Spider Eye buldum. Bu ne işe yarıyordu ya Spider Eye?
Ye ye.
İnce ölüyorsun onu biliyorum da. Bir işe yarıyordu, önemli bir şey.
Ye ye. Adam.
Yersem yine iron'lar gider. Iron giderse gold gider.
Iron.
Yağmur başladı beyler.
Iron'la. Real'de mi orada mı?
Ha?
<laughs> Real'de mi sağda mı?
Oyunda.
İngiltere'de bir aydır yağıyor. Sen ne diyorsun?
Bana ne oğlum İngiltere'de?
Paylaşmak istemiştim. <laughs>
Genel kültür.
Yankı diamond bul abi.
Hani miner'dın? He?
Yankı diamond bul. Görevi tamamlamamıza...
Lan bende iron yok ki gerizekalı. Bende iron kazma yok. Diamond bulsam da kazamayacağım.
Tamam sen bulunca beni çağır, ben kazarım gelip.
Hayır, ben bulursam kendim kazarım. Sana vermem o şeyi.
<laughs>
Lan <laughs> oğlum sen ne kullanıyorsun ya?
<laughs> Hani yok olmak pahasına basarım. Yok etme pahasına.
Sen ne kullanıyorsun?
Seni.
Bize de söyle, bize kullanalım.
Tamam, çok basit. O ne lan? Korkmaya başladım ben bu seslerden.
Oha altınla altını kesemiyorsun.
Kurtarın beni. Altını kesemezsin zaten.
Öf. O değil bir kılıç iyi olurdu. Ya bu adam niye glowstone istemiş ki?
Ne iyi olur? Çünkü çok zor bulunduğu için olabilir mi?
Ta şeye gitmen gerekiyor.
Hı, ende mi?
Hayır.
Hele.
Aynen nedir o?
Nedir o?
Biri nedir mi?
Ay. Bir de bir tane yün lazım. Sadece bir tane.
İşte bu da koyun yok şimdi. Yani.
Tepede misin?
Bana mı diyorsun? Kime diyorsun?
Oha, kuş buldum lan. Ay, yarasaymış, kuş değilmiş.
Kuş buldum dedi herif ya.
Evet.
Öldürürüm mü? Ya o beni ya ben seni.
Merhaba. <laughs>
Aleykümselam.
Anca böyle TP. Madem TP şey yapıyorsun, crafting noktadan al.
Ya çok üşendim.
As. Lan. Ha orada iron var, orada patlama. Git.
Ne güzel anlaşıyorsunuz öyle.
Patla çabuk, patlıyorsa creeper öldürecek. Heh. Iron'a da bir şey yok. Patlamayaydı. Öldürüyordu skeleton. Eyvallah.
Abi şu tepeye de bir çıkış yapsana merdiven.
Tamam üstad.
Yukarı doğru kaz işte lan. Şunu geçmiştik. Aa küp buldum. Aa öldürdüm. İçinden bir şey çıktı. Yuvarlak. Slime ball çıktı. Nasıl creeper. Nereden geldin sen öyle ya? Hep buradan geliyorlar, dur.
Yere parke düşeyim mi kanka?
Park.
Takıl.
İkizlere takke yap. Ben yesinler senin. O değil efendim. Sansürün son günleri. <laughs> Evet. Konuşmalara şahit olduğunuz için üzgünüm.
Doruk.
Aslında
Doruk üzülüyor şu an. Ben siz diversity çekmişsiniz. Kırıldım dedi.
yazdı. Çok üzüldüm şu an. Lan fırın nasıldı ya?
Dedim çağırdık.
Ben istemeden fırın yapıp duruyordum eskiden ama <laughs> şimdi yapamadım. Bu değil. Bu da değil. Burada bir şey yok da. Cobblestone duvar buldum lan. Çitimizi artık cobblestone duvarla yapabiliriz.
Çiti. Gerek yoksa.
Fırın nasıldı beyler, onu söyleyin.
Ege.
Efendim?
Yazılar.
Evet, chest'e koydum mu tepedeki?
Yapıyorsun.
Ama iki tane itemimiz eksik.
Bitiririz ya, sıkıntı yok.
İstiyorsan bitirebilirsin ya.
Şöyle bir yeni evimizi göster de videoyu burada bitirelim.
Aynen.
Yeni ev mi yaptınız? Keratalar.
Çatıyı biraz dağıttım ama olsun. <laughs>
<laughs>
Evet, yeni evimizde böyle küçük bir tane tahta ev.
Genişlettim ama biraz.
Evet, biraz genişlemiş, bayağı genişlemiş. Yana mı dışa mı?
He? İçe. <laughs>
<laughs> İçi. Oo, oo, güzel olmuş.
İşte koyunumuz olsaydı buraya yatak falan koyardık da.
Siz oyunu genişletirseniz
Yatak değil oğlum, tablo yapardık. <laughs> Peki o
Hadi.
adam oyunu bitirmek istiyor.
zaman arkadaşlar, bu videomuzu burada bitiriyoruz.
Lan öldüm. Hayır, bu
Bir
Hadi.
iron'ları kaybetmeyeceğim.
sonrakine görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.